Evet, dikkatler buraya. Ee, tanıştırayım. Ece.
Çete karizmaymış yalnız ya. İyi kötü çirkin afişi gibi.
Değil mi? Ben Yaprak. Bunlar da iyi.
Abartma istersen.
Tatlış.
Yani.
Ve şimdi de aramızda olmayan arkadaşımız Gökhan. At.
Ya ayıp ol. Ya ayıp oluyor ama Yaprak Başkan ya.
Tamam tamam şöyle yapalım o zaman. Ee, o şey olsun. Şuursuz.
doksan altıdan beri oraya giden kimse geri dönmedi.
Nereye?
Bilmiyorum, çok pis gaza geldim. Sallıyorum şu an.
Ve pislik.
Ekmek bulamıyorlarsa pizza yesinler.
Onlar mahşerin dört atlısı. İşte bizim özet bu. Yenisin valla sen anlat. Sorun söyleyeyim. Tamam. Hmm, o zaman en nefret ettiğin şey nedir?
Sabahları uyanmak.
İşte bu ya, işte bu. İşte aynen ben de öyleyim.
Yani sabahları sevebilirdim aslında ama tabii daha geç başlasaydım.
Değil mi? Aynen, aynen.
Peki neye kızarsın? Ne darlar seni?
Babam fena direniyor.
Neye direniyor?
Büyüdüğümü kabullenmeye. Yani havuz problemi görmüş sözelci gibi bakıyor abi bana.
O seni şimdi kıskanmaya da başlamıştır.
Hep aynı cümle.
Yavrum, ben sana güveniyorum. Ama erkeklere güvenmiyorum.
Oğlum ben kızlara güveniyorum, sana güvenmiyorum.
Ya.
Der annem. Annem niye diyor ki öyle şeyler?
Kötü oldu.
Peki Ece rahat bir kız mıdır? Mesela olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu mudur Ece için?
Yani olduğu kadar ya. Çok da şey yapmamak lazım.
Vay be. Bir soru soralım dedik, kız cevap anahtarı çıktı. Bravo vallahi.
Değil mi?